Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ukrayna'ya hareket etmeden önce Ankara Esenboğa Havalimanı'nda basın toplantısı düzenledi. Ziyaretle ilgili bilgi veren Erdoğan, Rusya ile Ukrayna arasındaki krizi de değerlendirdi.
Bu her iki ülkenin arasındaki sıkıntılı dönemi inşallah başarıyla atlatmayı, zira kendi aralarında da bu ülkelerin temsilcileri sürekli bizim işte Ukrayna için bir işgal söz konusu değildir. Biz bir savaştan yana değiliz. Buna benzer ifadeleri de hep kullanıyorlar biliyorsunuz. Biz de zaten benzer şeyleri sürekli söylüyoruz, söylemeye de devam edeceğiz.
Erdoğan bir soru üzerine Osman Kavala'nın tutukluluğunun devamıyla ilgili olarak Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin tavrını da eleştirdi.
Özellikle Türkiye'nin başta ilk derece mahkemeleri olmak üzere, açık ve net söylüyorum, bizim mahkemelerimizi tanımayanları biz tanımayız. Bunu çok net söylüyorum. Ve şu anda bizim mahkemelerimizin de bu konuda vermiş olduğu bir karar var. Yani bu konuda AİHM ne demiş? Avrupa Konseyi bu konuda ne demiş? Bu da bizi çok ilgilendirmiyor. Çünkü biz kendi mahkemelerimize saygı duyulmasını bir defa bekliyoruz. Bu saygıyı duymayanlara da kusura bakmasınlar, bizim saygımız olmayacaktır.
Erdoğan, Yunanistan'a geçmek isterken donarak ölen göçmenlerle ilgili de açıklama yaptı.
Şimdi de işte bu 12 tane insanı orada donmak suretiyle ölümüne seyirci kaldılar. Ve bizler de tabii bütün bunların karşısında yaptığımız çekimleri, her şeyi dünyada hangi ülkenin lideriyle görüşürsek onların önüne koyacağız. Ve bu mücadelemizi dünyanın gözleri önünde sürdüreceğiz. Çünkü bu insanlığın ölümüne seyirci olanlara karşı bizim de tam aksine bir vazifemizdir. Bu vazifemizi de en güzel şekliyle yerine getireceğiz. Çünkü biz mazlumların yanında olmayı sürdüreceğiz. Bunu bir insani ve İslami görev olarak telakki ediyoruz.